Akkız. Hele bir gel. Hadi. Akkız. Bu kadını babamın elinden kaçırdık ama Batugaların yanına götürmeden anan olup olmadığından emin olmamız lazım.
Balamir'le Çolpan'ın yaşadığını herkesten saklarız. Eğer bu kadın anan değil de...
Şaşırtsa dersiniz.
Akkız. Bak, seni üzmeyi hiç istemem. Ama Çolpan'ın canını da tanımadığım birinin eline bırakmam.
Üzmezsiniz. Yok, doğru dersiniz. Dediklerini bir doğrulamak gerek. Hem Kün Ata'yı yitirince işte daha çok heves ettim anamdır diye.
Ananım zaten. Beni istediğiniz kadar sınarsınız. Ama şimdi sırası değil, gelenler var.
Ben bir şey duymam.
Göğü dinlersin de ondan. Yeri dinleyeceksin. Gel. Kulağını yere dayayacaksın. Epey uzaktalar.
Beş, belki altı atlı.
Biri cebe yürür, duydun mu? Her adımda eşit olmayan üç nal sesi var. Duydum. Binicisi hep zırhlıymış, ağırmış. Atta cebe yürümeyi öğrenmiş.
Sen köle değil miydin? Atlarla ilgili bu kadar çok şey nereden bilirsin?
Köle olmadan önce Kurukan'ın en iyi at çobanıydım ben. Baban anlatmadı mı?
Ha? O ot şimdi karın ağrısını hemen geçirecek.
Nereden bilirsin baba?
Anan Kurukan'ın en iyi at çobanıydı ya. Ondan öğrendim işte Akkız. Can kız.
Doğru der. Babam anlatırdı. Şimdi sorguyu bırakın da bu peşimizden gelenler uğru mudur, yolcu mudur? Öyle geçip giden birileri midir yoksa ardımızdan mı gelirler? Bilmek gerek.
Şu zırhlı, binicisi ağır olan at. Akdurgu atıdır. Her at cebe yürümeyi öğrenemez. Bir tek Akdurgu atı öğrenebilir.
Akdurgu atı babamın atıdır.
Madem Alpagu Han kendi ayağıyla gelir, öcümüzü almanın vaktidir. Sırma, Yaman, pusu kurun. Sen de onlarla git. Saltuk sen karşıya geçesin.
Sen ne durursun?
Öc alıp kıymak istediğin an babamdır. Atam.
Alpagu Han hem öz atama hem kün atama kıydı. Dağ acundan sildi. Hem dağın hem kün atanın öcünü alacağız.
Akkız haklı. Yere çaldığı çolpan da can çekişir. Uyandığı vakit niye öcümü almadınız demeyecek mi?
Öc hakkınızdır. Ama babama pusu kurdurtmam. Alpaguan'la birebir dövüşeceksen o olur. Kılıcıma davranmam.
Gün batısına dönmüşler.
Sen buradan. Hey. Sen.